Gördüğünüz gibi motosiklete ilk binerken beni bir hayli zorladı. Peki bu işin doğrusu ne? Nasıl yöntem izlemeliyiz? Gelin doğruyu Rider's Guide yani sürücünün rehberiyle size aktaralım. Öncelikle şu konuya değinmek istiyorum. Motosikletlerin park pozisyonları genelde sola yatar pozisyonda olduğu için hem bizim sürücünün hem de arkçının yaklaşacağı nokta sol taraftır arkadaşlar. Bunun başlıca nedenleri var. Neden motosikletlerimiz sola doğru yatar pozisyonda? Birincisi gidon kilitlerinin sol tarafta olması. İkincisi yine destek ayağı, yan ayağın sol tarafta konumlanmış olması ve bizim için sürüş esnasında da çok önemli olan güvenlik unsurları yani ön ve arka frenin de sağ tarafta konumlanmış olmasından dolayı motorlar sol tarafa yatar pozisyonda tasarım yapılmıştır. Dolayısıyla ilk binişimizde ne yapmamız gerekiyor? Kontağımızı açtıktan sonra yani gidon kilidini açtıktan sonra tıpkı arabalarda bindiğimiz gibi kapı açar pozisyonuna getirmemiz gerekiyor. Çünkü buradaki alan bir hayli dar, gidon bu tarafa yaslı olduğu için ne yapacağız? Tam tersi istikamete öncelikle gidonumuzu çevireceğiz. Yerden yüksek olan ağır motorlarda genelde biniş pozisyonu sol ayağımızı sol pege basarak tamamen dik pozisyona geldikten sonra sağ ayağımızı atıp öncelikle arka frene basmamız gerekiyor. Yine ön frene bastıktan sonra tıpkı destek ayağı gibi, yan ayak gibi sol ayağımızı yerle temas ettirdikten sonra ufak kalça hareketiyle motoru dik pozisyona getirmemiz gerekiyor. Bu bizim binişimizi tamamlar arkadaşlar. Tabii motorları her zaman park pozisyonuna getirdiğinizde nerede olursa olsun şunu da atlamayın. Viteste bırakmaya özen gösterin. Yine destek ayağımızı koyduk ve arkçımızın, eğer arkçı alacaksak, binmesini sağladık. Yan ayak da açık pozisyonda. Arkçımızı da bindirdikten sonra diğer sağ ayağımızı yerle temas ettirip, yani iki ayağımız açık pozisyonda bu yan ayağı kapatarak hareket haline getirmiş oluruz motosikletimizi. İnişlerde ise bunun tam tersini yapacağız. Öncelik sıraları değişecek. İnişlerde yine frenleri kullanarak durduktan sonra ön ve arka fren, sağ ayağımızı destek ayağı olarak yere bırakıyoruz ve sol yan ayağı açtıktan sonra motorumuzu sola yaslıyoruz, tamamen yerle temasını sağlıyoruz. Sağ ayağımızı da arka frenin üzerine basarak arkçımızın inişini sağlayabiliriz. Ondan sonraki işlemler yine sırasıyla ters işlem diyoruz.
Park pozisyonuna getirdik, viteste bıraktık motorumuzu ve iniş pozisyonunda yine kapımızı açarak bu alanı genişletip, yani şu ineceğimiz alanı genişlettikten sonra tamamen ayağa kalkıp ön frende elimiz yine sağ ayağımızı yerle temasını sağlayıp tamamen inip freni bırakıp viteste olan motorun frenini bırakıp gidonumuzu kapatıp, yani kapımızı kapatıp kilit pozisyonuna getirebiliriz. Bu pozisyonun, yani bu park pozisyonunun tek farklı olduğu durum var. Onlar da arkadaşlar feribotlar. Genelde güvenli olan park pozisyonunda feribotlar da bu şekildedir. Bunu da hatırlatmış olayım. Kendinize iyi bakın. Güvenli sürüşleriniz olsun, kazasız sürüşleriniz olsun. Yolunuz da açık olsun. Hoşça kalın.